Efendim sırada Smart Stone Games var. Lütfen buyurunuz abi.
Öncelikle e, Atom'a ve Wendigo Games'e teşekkür ediyorum. Cidden çok güzel bir etkinlik. Buradaki herkese de tebrik ediyorum. Cidden herkes canla başla çalıştı. Cidden çok güzel oyunlar ortaya çıktı. E, oyunumuzun adı Key Keeper. Oyun e, basit bir oynanışı var. Tek bir boss fight, boss level var. Boss'la kapışıyoruz. Oyun bitiyor birazdan oyunun mekaniğini, oynanışından coder'ımız bahsedecek. Ben kısaca hikayesinden bahsedeceğim. E, oyunda ana karakterimiz farklı boyutlara kapı açabilen bir anahtara sahip ve bu anahtarı kullanarak yanlışlıkla hiçliğin içine düşüyor. Hiçliğin içine düştükten sonra da kendisiyle karşılaşıyor ve kendisiyle karşılaştığı için de ikisinden sadece bir tanesi dışarı çıkmak zorunda kalıyor ve ölümle kapışıyorlar. Ee, Coder'ımız Abdülkerim Zengin, müziğimizi Batuhan Şaher yaptı. Zaten küçük bir ekibiz, üç kişilik. Şimdi oynanışından Kerim bahsedecek.
Oyunun oynanışını düşünürken önce biz birkaç fikir düşündük. Buraya gelirken puzzle oyunu yapacaktık. Sonra e, o kadar fikir bulamadık ki bununla puzzle yapmak cidden zor olduğu için üç boyutla çalışmıyoruz. Biz hep pixel art çalışıyoruz. Yani öyle olunca biz de dedik ki böyle bir aksiyon platformer yapalım. Bir şekilde de e, bu temayı verelim dedik. Oyuncu kendisiyle dövüşüyor oyunda. Kendisiyle karşılaşıyor. Bu paradoksu da burada veriyoruz. Başla. Burada oyun hikayeyi anlatıyor. Önce seni hazırlıyor. Çünkü e, direkt savaşa atmıyor. E, karakter boyutlar arası kapı açabildiği için kendisiyle karşılaşması zaten çok doğal. Şimdi evet. Oğlum buraları geç. Boş ver hikayeyi. Gameplay'e gel. Orayı ben yaptım. Hadi. Hikayeyi Gökalp anlattı ya, o yüzden diyorum. Ha. Evet, bizim bir önceki oyunlara zaten çok benziyor. Bizim takımı çizim kalitesinden bile, yani çizim şeklinden bile anlaşılıyor. Gökalp hep aynı tipte çiziyor. Bu oyunu düşünürken biz birkaç hafta önce şey boss fight denemiştik. Deneyecektik. Çok zor diye vazgeçtik. Yani cidden uğraştık uğraştık uğraştık, en sonunda çok zor diye vazgeçtim. Burada hiç yapmadığımız bir şey yaptık. Boss ve bizim karakterin bütün inputları, yani bütün yapabildiği hareketler aynı ama birini bilgisayar yönetiyor, birini biz yönetiyoruz. Böyle onu kodlaması bayağı uğraştırdı. Gerçekten çok zor bir sürece girdim bir ara. dört saat boyunca hiçbir şey yapamadığım zamanlar oldu. Sonra bir şekilde yolunu bulduk. Gir boss fight'a.
Burada karşılaşıyor işte. Oyunun aksiyon tarafında daha böyle vurucu olmasını istiyorduk ama iki günde o kadar vurucu aksiyon yapamıyormuşsun veya o kadar akıcı olmuyormuş. Akıcı bir aksiyonu yok ama keyif veriyor. Görseller de fena değil denebilir bence yani iyi.
Gayet güzel canım. Ne fena değil.
<laughs>
Mütevazilik yapma.
Eh.
Eh, iyi bence, iyi görseller iyi.
Eh. Şu anda bu arada kendimizle falan mı savaşıyoruz başka bir boyuttan?
Evet, başka bir boyuttan kendimizle savaşıyoruz. İki tane, iki tane dash barı var. Aslında dört tane var. Dört kere dash atabiliyorsun. Bir tane de süper barı var. Süper barını vurdukça dolduruyorsun. Batu şu anda hiç vuramadı. Ha, vurdu. Ee, yukarıdaki süper barını doldurduktan sonra da özel hareket atabiliyorsun. Ama boss da özel hareket atabiliyor. O işin en güzel tarafı o. Özel hareket dodge'laması gerçekten çok zor. Duvardan zıplaman gerekiyor. Duvardan zıplamazsan dodge'layamıyorsun. Ve çok hasar veriyor. Aynen böyle. Batu dodge'layamadı. <laughs>
Sizin önceden de Game Jam'lerde yaptığınız oyunları ben canlı yayınlarda bir türlü bitiremiyordum değil mi? Sürekli ölüp ölüp durduğum.
Evet.
Genellikle zor şeyler yapıyorsunuz abi.
Zor oyun yapmamızla biraz şey olduk. Artık ün saldık. O zor fikirler kimden çıkıyor? Benden çıkıyor <laughs> aslında. Ee, ekip arkadaşlarım olmasa oyun daha zor olabilir.
Ben diyorum hep kolaylaştır diyor. Kolaylaştırdım diyor, sonra daha zor yapıyor.
Bak bu adamı dinle.
Evet ya, dinliyorum. İşte dinlemiş halim bu. <laughs> Dinlemeseydim daha değişik şeyler olabilirdi. Evet, Batu ölmek üzere. Canı nasıl doldu lan? Bug oldu galiba. <laughs> Ölünce veya kazanınca oyun her türlü bitiyor. Çünkü e, paradoks oluyor dediğim gibi. Ana temayı da... Batu oyunu abuse deme. Ha.
Her türlü kazanmış oluyorsun sonuçta.
Kazandın. Evet, kazandın. Ama kaybettin aynı zamanda. Evet, öldürdün ama öldün.
Aynı zamanda öldürüldün.
İşte bu da e, temayı verdiğimiz kısım. Aslında temayı başından beri oynuyordun. Farkına var.
Tebrikler abi, elinize sağlık. Artık şu zorluğu biraz düşürün be. Ben de oynayacağım abi bunları.
Abi o zorluk düşecek. Bak ben alış <laughs> alışmaya başladım.
Ben de oynayacağım bunları ya.
Olacak bu iş.
Alış oğlum alış.
<laughs>
Dinle azıcık şu çocukları ya. Adam diyor ben zorlaştırıyorum diye. Efendim bir sonraki molamızı vermeden, son molamızı vermeden önceki son takımı çağırıyorum.